Merhaba değerli izleyicilerimiz, bir budama videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlere ceviz budaması üzerine bir program daha çekelim dedik. Çünkü üreticilerimiz ne kadar farklı örnek görürse o kadar bilgileniyor. Güzel de yorum yapıyorlar. Biz de bu konu üzerinde açıklıklarının olduğunu görünce ne kadar fazla program çekme imkanımız varsa onları zorlayarak iş yapmaya çalışıyoruz. Şimdi geldik. Cevizde her zaman öneriyoruz modifiye lider budamasını ve modifiye lider budaması ile ilgili de bazı püf noktalara değinelim. Bundan bir hafta önce size yine video çekmek için bu araziye geldik. Kar vardı yerde, hava buz gibiydi. Başımızda şapka, ayağımızda çizme, içlik üstüne içlik vardı ama birden de hava böyle oldu. Dediğimiz gibi biz burada ne kadar fazla örnek çekebilirsek sizleri de o kadar iyi bilgilendirdiğimize inanıyorum. Şimdi bir noktaya değinmek istiyorum. Bu budama ile ilgili bazen yorumlar geliyor. Üreticilerimiz farklı açılardan çok fazla budamayı gösterme imkanımız yok ki. Yani biz gimbal'la çekim yapıyoruz. Olabildiğince detaya girmeye çalışıyoruz ve aktarabildiğimizi aktarmaya çalışıyoruz. Yapılabilecek gerçekten en fazla aktarılabilecek bilgi ekrandan bu kadar oluyor. Ve birçok üreticimize de yetebildiğini görüyorum. Ufak nüanslar kalıyorsa da üreticilerimiz kendi yaptıkları budamayla bu taraflarını tamamlayacağına da inanıyorum. Şimdi geldik. Biz bu arazide zaten size daha önce video çektik. Dediğimiz gibi bir hafta önce geldiğimizde burada kar vardı, ayağımızda çizme, başımızda şapka vardı. Hava böyle oldu. Budama gerçekten iki bin yirmi iki döneminde biraz farklı ilerliyor. Birçok yerde yeni girildi budamaya. Hava şartları ve toprak şartları anca iş verebildi bize, öyle diyelim. Bundan dolayı da üreticilerimiz kendilerini budama konusunda geç kaldı sanmasınlar. Ve Nisan'ın ortasına kadar budama devam edebilir, içiniz rahat olsun. Bu önemli bir nokta. Kış geç bitti, bahar geç geldi, ağaçlar da geç uyanıyor zaten. Normalde Nisan'ın başında bu gözlerin çok fazla şişmiş olması lazımdı ama gördüğünüz gibi ciddi bir kabarma bile yok. Budama için hala güzel vaktimiz var demek. Şimdi hemen gelelim budama ile ilgili diğer noktalara. Burada gördüğünüz gibi e, budama ustamız güzel bir çalışma yapmış ama budama ile ilgili biz burada bir düzeltme yapacağız. Şöyle bırakacağım, bu makasla çok işim yok. Yani bu ağacın e, üzerinde modifiye lideri elinden geldiğince yapmış. Sadece yaptığı bazı ufak hatalar var ve bizim budama ile ilgili mantığımızı anlayın diye bu ağacın üzerinde bir düzeltme budaması, şekil budaması ve yarım bir verim budaması yapacağız. Hemen değinelim. Nerede hatalar var, biz ne yapacağız? Bu ağaç çok aşağıdan taçlanmış. Bu ağacın buralardan taçlanması çok daha iyi. Aslında gönül isterdi buradan yani olsun ama bu dalları kesip çıkaramam. Benim yan dalım yok. Bu yan dallardan dal vermem lazım. Kendime biraz yükseltmem lazım. Ve her zaman ne diyoruz budamaya başlarken? Önce lideri, Ve sonra katları seçerek budamaya gidin. Zaten benim liderim belli. Böyle ortadan gidiyor. Katım da belli. Birinci katım da belli. Ona göre budama yapacağım. Liderim de belli. Liderimin yanından etrafından bir kat alabilir miyim? Alabilirim. İkinci katım da belli. Ben alttan başlayacağım budamaya ve yukarıya doğru budamaya çıkacağım. Yani budamaya önce lider seçilir ama en son lider budanır. Bu modifiye liderin kuralıdır. Bunu sakın unutmayın. Ve en aşağıdan başlanır budamaya, yukarıya doğru çıkılır. Ben aşağıdan başlayacağım çünkü bu bırakılan dalların hem ağacımın alçaktan taçlanmasına sebebiyet verdiğini görüyorum. Hem de çok güçlü bir yan dal olmadığını gördüğüm için bu dalları direkt ilk dalları çıkarıyorum. Şurada bir meyve dalı bırakılmış. Bunu da çıkarıyorum. Ve bunu da çıkarıyorum. Bu meyve dallarını çıkardım. Ağacımı biraz yükselttim. Bu dal benim işime yarar mı? Bu dalı çıkarmam gerekir mi? Bu dal benim bir işime yaramaz. Bu dal ağacın burası güney tarafı, güney tarafını dolduruyor ama bu dalın da güney tarafını dolduruyor burası. Birbirlerine çok yakın değiller ama ben bunu çıkarmak istiyorum. Hem çok güçlü değil hem de aynı zamanda biraz alçak da. Bunu çıkardığımda ağacım ortalama bir yirmi santim daha yükselmiş olacak. Ondan dolayı ben bu dalımı da çıkarıyorum. Ve ağacımı biraz yükseltiyorum. Şurada bir meyve gözüm var. Bunu da çıkarıyorum. Burada bir meyve gözü ana gövdede istemem. Kolay kolay istenilen bir durum değil. Bakın şu işlemleri yaparak zaten ağacı bir otuz santim yükselttik. bir kırklara geldi. bir metrelerden, bir onlardan. Ağacım yükseldi. Biraz yerden yukarı çıktı. Şimdi geldik birinci kat. Kuzey, güney, doğu, batı dalları belirle. Burası doğu dalım, burası batı dalım. Bakın burada bir çatallanma olmuş. Bundan dolayı da şurada yani kuzeye bakan iki tane dalım olmuş aynı dal üzerinden. Bundan dolayı bu dalların içinden seçim yapacağım. Tek tarafa büyüsüne. Bu hem kuzeye hem de batıya doğru, gerçi kuzey batıya bakıyor. Tam kuzeye değil de büyüsün istemediğim için bu dalın bu tarafını çıkaracağım. Benim kuzeye bakan bir dalım zaten olduğu için. Bunu buradan çıkardım. Benim kuzeyde yeteri kadar dalım var. Ve bunları destereyle kesiyorum. Makas biraz çünkü çok dipten kesmez. Temiz de kesmez. Çok da güç ister. Bunu da aynı şekilde doğuya bakan bir dalım var. Bu da ikiye taçlanmış. Yani burada usta iki tane, yani dalları iki yöne vermekle yanlış yapmış. Bu doğu tarafına giden de doğuda bir ana dalım var. Yan dala ihtiyacım yok. Bunu da kuzeye çalıştıracağım için doğuya doğru bakan dalı da çıkarıyorum.
Bu dallar birbirine çok yakın. Bakın kuzeye bakan dalım burada, doğuya burada, batıya burada. Bir de güneye bakan dalım var burada. Yani benim birinci katım tamam. Bu dalım hem şu dalıma paralel. Benim zaten burada batıya bakan bir dalım var. Yani bunu kesip aslında ağacı yükseltmek en mantıklısı. Bunu bırakmak bir yerde. Ama bunların üçü de aynı yerden dallandığı için bunu alacağım. Ve lidere çok yakın olsun istemiyorum şu dalında. Ağacı daha fazla yükseltemem. Şunu çıkardığım zaman yükselmiş olmayacak ağaç. Eğer şunu çıkardığımda ağaç biraz yükselmiş olsaydı hiç düşünmezdim, bunu bırakırdım. Ama ağacımın yükselmesinde bir katkısı olmayacak. Şunu kestiğimde bu bu tarafa baksın ve bunu da buradan çıkararak gücün biraz daha lidere de gitmesini sağlamış olacağım. Şunu şuradan dipten alıyorum. Şuradan aldığımda gördüğünüz gibi doğu, batı, kuzey, güney. Şimdi bu ağaçların birinci katı üzerinde ben hemen hemen şeklini verdim. Ufak ince nüanslarla yönlerini ve çaplarını belirleyeceğim. Bu ne olacak? Bu budamada. Bakın. Zaten her zaman söylüyorum. Çatalları muhakkak alın. Ben şimdi bunu alacağım. Neden bunu alıyorum onu söyleyeyim. Şunu bırakmamdaki sebep bu biraz daha dışa gidiyor. Bu biraz daha içe gidiyor. Ağacı dışa doğru açmak istediğim için ben şu dalı çıkarmak istiyorum. Ve her zaman söylüyorum. Çatalları alırken yine olabildiğince dipten alın. Bu tamam. Şimdi dışa bakan göz üzerinden vuracağım. Şurada da bakın. Görüyorsunuz dışa doğru bakan bir gözüm var. Ve buradan dışa bakan göz üzerinden yine bu ağacımı vuruyorum. Bu da tamam. Bu dalımın üzerinde çok ciddi bir eksikliğim yok. Sadece şunu yapacağım. Şu dalımın üzerindeki şu meyve gözlerine dokunmayacağım. Bu ağaç kaldırır bu meyveyi. Ondan dolayı buna ciddi bir gereklilik yok. Geldim diğer noktaya. Şimdi bu tarafa doğru. Yine içe giden çatalı alacağım. Bu dışa bakan dalı seçeceğim. Ondan dolayı bunu çıkarıyorum. Şimdi bu dalımı aldıktan sonra yine ben şurada dışa bakan güzel bir göz var. Bu ağacın böyle büyümesini istediğim için bu gözün üstünden kesiyorum. Bu işlem de tamam. Normalde ben bu dalı dipten alırım ama ağacımın bu tarafında boşluk olduğu için şuradan buraya doğru büyüyen bir göz var, görüyorum. Ağacın buraya büyümesinde bir sakınca olmadığı için, ciddi bir rakip dal olmadığı için şurada bir gözüm var. Şu gözü böyle büyütmek istediğim için bunun üzerinden vuruyorum. Şuradan vuracağım ve ağacın bu tarafını da doldurmasını isteyeceğim.
Gördüğünüz gibi şu göz böyle büyüyecek ve ağacın bu tarafını tamamlayacak. Şimdi geldik bu taraftaki dala. Ben bu dal, bu dal üzerinde de şöyle bir büyüme istediğim için bu gözün üzerinden vuruyorum. Geldim, bu meyve gözlerinin kalmasında hiçbir problem yok. Bu ağaç bunu kaldırır. Burada ikili bir şekilde dalın gitmesine müsaade etmeli miyiz? Edebiliriz. Çünkü bu taraf bayağı boş. Burada ikili gidebilir. Yani burada yine dışa bakan göz şurada. Buradan vuruyorum. Burada bir çatallanma var. Direkt çatalın üstünden vuracağım. Şu göz artık buraya doğru gelecektir. Yine içe giden şu dallar var. Bunların üzerinde bir temizlik yapacağım. Alt katı bitireceğim. Alt kattaki işim bittikten sonra da üst katın budamasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi şurada biraz bir içe bakan dal var. Bir gelişime katkısı olmaz, onu aldım. Şu içerideki meyve gözünü aldım. Oradan çıktım, geldikten sonra birinci katta şöyle bir gözüm var. Çok fazla meyve gözü de yok içinde. Aldım. Üst üste de çok biniyordu. Geldiğim baktığımda şunu şuradan alabilirim. Yan daldan. Bu tarafa gelmesini isteyebilirim. Şu meyve gözü içeri doğru gidiyor. Onu alabilirim. Şurada bir içe giden ölü bir göz var. Meyve gözü bile değil. Geldiğimde baktığımda bir de şu katlar arasında ben meyve gözü istemem. Bunları alıyorum. Çünkü bir sonraki katım orada olacak. Şunları alıyorum. Katlar arasında bir meyve gözü olsun istemem ben. Katlar arası mesafeyi de gördünüz. Bu da öyle bir göz. Çok ciddi bir güç gitmemiş ama diğerleri güzel bir meyve gözü. Onlar kalabilir. Ağaç genel itibariyle birinci katını gösterdi. Şimdi geldik ikinci katına. Hızlı bir şekilde ikinci katını da size nasıl bırakmamız gerektiğiyle ilgili bilgi vereceğim. Liderimiz belli. Lider bu mu olmalı, bu mu olmalı? Lideri seçerken önce yan dallara bakacaksınız. Şimdi birçok kişi liderini seçerken ee, şuna dikkat ediyor. En iyi gelişeni. En iyi gelişen her zaman lider olmak zorunda değil. Benim kat şeklim de çok önemli. Şimdi ben lider olarak bunu seçtiğimde doğu, batı, kuzey, güney dallarım var. Doğru, lider olarak bunu seçtiğimde dört tane güzel yan dal kalıyor bana. Ama şu aşağıda doğuya bakan iki tane dalım var benim. Yani bu da doğuya bakılabilir. Yani bunu lider olarak bırakma şansını veriyor bana. Bunu şuradan aldığımda benim doğuya bakan bir dalım var ve aynı zamanda da lider olarak ortada daha dik giden güçlü bir dalım da olduğu için, diğer yönlere de bakan dalım olduğu için de lider olarak bunu da seçebilirim. Ben şimdi lider olarak neden bunu seçtim? Anlattım size. Bir diğer noktada ben şurayı kestiğimde, çıkardığımda e, lider olarak bunu seçtiğimde bunu yapmam lazım. Diğer türlü lider olarak bunu seçseydim Şunu çıkarmam gerekecekti. Katları şu dallardan verecektim. Bu işlemi de yapabilirim. Ama tekrardan dediğim gibi ne kadar çok üstten dal çıkarırsam lidere, yani şuraya gidecek güç buraya gider. Burada daha da sağlıklı bir kat olur ve ağaç merkeze doğru gider. Ondan dolayı ben şuradan çıkarıyorum dalı. Buradan çıkarıyorum ve buradan bir kat bırakıyorum kendime. Şurada dışa bakan gözler üzerinden hızlıca vuracağım. Zaten bu dışa bakan gözlerin üzerinde mantığı biliyorsunuz. Onu hızlı yapacağım ve size hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şu kat mantığını. Gördüğünüz gibi benim zaten dört tane yöne bakan dalım var ve daha merkezden dik giden bir yan dalım, liderim olduğu için bunun üzerinde yapılanma daha iyi olur. Çatalını da almadığım için, yani diğerinin çatalı da vardı, bir sıkıntı oydu. Kestiğim yerden muhakkak yan göz çıkacaktı. Şimdi geldik lideri vurmaya. Makasımı uzattım. Liderimi de yine bakın içe bakan göz üzerinden ağacın merkezine doğru bakacak bir şekilde, böyle gidecek bir şekilde budadım. Ve fark ettiyseniz iyi bir şekilde ağacın şekli de oturmuş oldu. Geldik diğer noktaya. Ben bu dalı hemen almadım. Belki bundan bir kat alabilirdim. Ama gerek kalmadı. Yeteri kadar katım oluştuğu için bu dalın artık benim bir ihtiyacım olan dal olduğu söylenemez. Bütün güç sürgünlere gitsin diye lider üzerinde de gördüğünüz gibi herhangi bir meyve gözü bırakmadım. Budama, modifiye lider budama böyle olmalı bilginize. Gördüğünüz gibi ağacın birinci katı oluştu. İkinci katı da oluştu. Ağaç iskelet yapı sistemini sağlıklı bir şekilde oluşturdu. Üreticilerimize her zaman önerimdir. Gerçekten budama yaparken elleri gönüllerine göre değil mantıklarına göre hareket etsin. Kesmekte sıkıntı yaşamasınlar ağacın şeklini verirken. Bu ağacın şeklini vermek için çünkü çok fazla vakte ihtiyacınız yok. Ağaç bir oturdu mu bir daha düzeltme şansınız yok. Bundan dolayı mantıklı hareketler yapın. İlk yıllarda belki biraz sert budama yapıyormuşsunuz gibi gözünüze gelir ama bakın şu ağacı şuralardan nerelere yükselttik. Ağaç şeklini aldı. Artık içerisi çok rahat güneş alır. Sürgün gelişimi güzel olur. Biz bu araziye yazın geleceğiz. Yaptığımız budamada ağaç nasıl şeklini tamamlamış bunları da göstereceğiz. O zaman anlayacaksınızdır siz. Hatta bilmiyorum, belki burada bir iki tane yanlış budanmış ağacı bırakacağım. Nasıl birbirine girdiğini ve çalı olarak kaldığını da görürsünüz. Budamadaki önemi de anlamış olursunuz diyorum. İnşallah sizlere faydalı olabilmişizdir diyorum. Birçok izleyicimiz sorularını yorumlara yazıyor. Fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyoruz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın diyorum efendim. Bir sonraki videoda görüşene dek de herkese iyi günler diliyorum.